Bir şey söyleyeceğim. İyiyim ya. Ha?
Biraz bence allık sürebilirsin.
Aldık mı diyorsun?
He.
Abi aldık. Gerek yok baksana.
Pudra mı yoksa diyorsun?
Bebeksi bir cildim var yani. Bir gözlerimin altı biraz şey.
Göz lambası sür.
Göz lambası. Evet. Bugün ne yapacağız? Yüzümüze sürülen kimyasallardan bahsedeceğiz. Paketli ürün alırken hiç bakıyor musunuz arkadaşlar? Bu paketin içerisinde ne var? Bunun içerisinde ne gibi kimyasal maddeler kullanılmış? Şimdi diyeceksiniz ki ya Basfi ne kimyasal maddesinden bahsediyorsun? Ben markete gidiyorum, çikolata alıyorum. Bunun içinde kimyasal madde olur mu? Demeyin. Olur arkadaşlar. Ne ambalajlı ürün alıyorsanız alın mutlaka içeriğine bakın. Sadece kimyasal madde hangilerini kullanmış olduklarını öğrenmek için değil tabii ki. Bu kimyasal maddelerin hangileri zararlı, hangileri faydalı onu biliyor olmak çok önemli. Çünkü bazen kötü niyetli üreticiler bu kimyasal maddeleri kötü amaçlarla kullanabiliyorlar. Sebepleri ise bazen maliyeti düşürmek, bazen de bozulmayı önlemek için böyle çeşitli kimyasallar kullanabiliyorlar. Evet bakın naylon çoraptan peynire, işte çikolatadan başka sayamadığım bir sürü ambalajlı ürün hepsinin içerisinde arkadaşlar belirli oranlarda kimyasal madde var. Kimyasal madde olmayan ürün neredeyse yok ambalajlı ürünlerde. Bugün de biz dedik ki kadınlarımızın, sadece kadınlarımızın da değil tabii ki, erkeklerin, oyuncuların özellikle çok fazla kullandığı makyaj malzemelerinde ne gibi kimyasallar kullanılıyor onları öğrenelim dedik. Evet, şimdi de yüzümüze sürülen kimyasallardan bahsedeceğiz. Mesela ruj. Kadınlarımızın oldukça fazla kullandığı bir madde ruj, bir kozmetik ürün. Peki ne var bu rujun içerisinde hiç düşündünüz mü? Arkadaşlar rujun içerisinde Balmumu. Evet, bu bağlayıcılığı sağlamak için kullanılan en önemli madde. Rujun en önemli maddelerinden biri Balmumu. Bunun yanı sıra yağ, antioksidan, yumuşatıcı ve rengini veren bir maddeden oluşuyor. Bu mesela kırmızı bir ruj. Bir de bunların çeşitli şeyleri var. Mesela bu ne kırmızısı? Bayrak kırmızısı mı?
Papyon kırmızısı.
Papyon kırmızısı. Evet, güzel bence, güzel bir tanım. Burasında pembe yapmaları enteresan olmuş gerçekten. Balmumu yüksek erime derecesi sebebiyle rujun en etken maddelerinden bir tanesidir. Yani kadınlar bu ruju yiyorlar bazen. Sürüyor dudağına yemek yerken vesaire. Hem ne oluyor? Yediği yemeklere bulaşabiliyor. Yani sonuçta bunu yemiş olabilir bir kadın. Dolayısıyla yenilebilir olmasa da yenildiği zaman insan hayatını tehlikeye atacak bir şey olmaması gerekir. Dolayısıyla içerisinde bulunan kimyasal maddeler bu anlamda çok önemli. Rujlarda yağ olarak zeytinyağı, mineral yağ, kakao yağı, lanolin ve vazelin gibi çeşitli katı ve sıvı yağlar kullanılıyor arkadaşlar. Mat rujlar, yani böyle parlak olmayan rujlardan bahsediyorum. Silika gibi daha çok dolgu maddesi içeriyorlar. Şeffaf, parlak ve uzun ömürlü rujlarsa daha fazla yağ içeriyor. Bana istediğiniz ruju söyleyin, eklenmesi gereken maddeyi söyleyin. Mat istiyorsanız silika. Efendim uzun ömürlü istiyorum diyorsanız daha fazla yağ gibi gibi gibi. Evet, rujdan sonra Göz farı. Bakın bunlar da göz farı. Gözün şu kısmına sürülen kozmetik ürünler. Bunların yapımında da daha çok mika ve talk kullanılıyor. Böyle bunu böyle alıyorsunuz. Böyle sürüyorsunuz. Zaten bununla ilgili bir sürü YouTube kanalı var. Makyaj nasıl yapılır vesaire. Biz o kısmıyla ilgilenmiyoruz. Biz bunların içerisinde neler var onları öğrenmeye çalışıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi bunların bazıları böyle daha parlak. Bu parıltıyı vermek için daha çok mika kullanılıyor. Mesela şundan parlak bir şey. Mika dediğimiz şey de sanayinin birçok alanında kullanılan, cam üretiminde de kullanılan silikat denen bir mineral. Onun dışında talk ise doğal bir mineral, farlarda en çok kullanılan madde. Bu talk farın opak olmasını sağlıyor ve nemi emiyor. Renk ve farın kalınlığını, daha doğrusu yapısını düzeltmek içinse çinko stearat kullanılıyor. Bağlayıcı olarak silikon ve magnezyum stearat tercih ediliyor. Kaprilil glikol, fenoksietanol gibi maddeler de farların içerisinde bulunur. Gördüğünüz gibi farın içerisinde de bir sürü kimyasal madde mevcut. Kozmetik sektöründeki bu ürünler farklı görünümler kazanmak için ve işte ne bileyim cildin kusurlarını örtmek için kullanılıyor. Hatta o kadar eski zamanlarda ki yani antik çağda bile böyle mağaraların duvarlarında bunlarla alakalı çizimler bulunmuş arkadaşlar. Eski insanlar da böyle sihirden korunmak için yüzlerini boyuyorlarmış. Onlarınki daha çok güzellik gibi bir durum değil ama kullanılıyor. Bugün de günümüzde mesela Hintliler, Hindular çok fazla boya kullanırlar. Evli kadınlar saç diplerini böyle kızıl renkli bir maddeyle boyarlar evli oldukları anlaşılsın diye. İşte ne bileyim Holi dedikleri mesela bir bayram var. Birbirlerine boya atıyorlar. Holi.
Bayramınız mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun Hasan amca diye böyle suratını mavi. <laughs> Bunlar da yine böyle çeşitli inanışlar, işte güzellik vesaire gibi konularda insanların başvurdukları yöntemler. Hatta Antik Yunan'da Galenus'un kaleme aldığı bir kozmetik kitabı var. Local Remedies diye.
Galenos şimdi yaşasaydı YouTube kanalı açardı herhalde.
Değil mi?
Antik Yunan makyajı yaptım falan.
<laughs> Antik Yunan makyajı. Antik Mısır'da da keza kullanılıyormuş. Mesela Kleopatra'nın yüzü hep böyle resmedilir. Tabii o dönemde onlar böyle yanmış kibrit gibi bir şey kullanıyorlarmış. Böyle göz makyajı olarak. Bunun yanında mesela pirinç tozu kullanıyorlarmış. Ciltlerini beyazlatmak için. Bugün beyazlatıcı kadınlar böyle pudra sürüyorlar. O dönemde de öyle beyazlatmak için ciltlerini pirinç tozu kullanıyorlarmış. Nereden nereye? Şimdi o dönem düşünsene şimdi kibrit tozunu şey yapacak. Çok hakikaten meşakkatli olurdu yani. Şu an çok daha gelişmiş bir teknoloji var ama bu da bazen kötüye kullanılabiliyor. Geçen bir belgesel izledim. Adamlar birebir aynısını yapıyorlar. Yani çok ünlü kozmetik markalarının bütün işte içeriğini demeyeyim de hani dış en azından kabını vesairesini aynısını yapıyorlar ve çok da kalitesiz şeyler üretebiliyorlar bu markaların adı altında. Bir tane ruj üretmişler. Daha parlak olsun diye içine Japon yapıştırıcısı koymuşlar. Kadının dudakları yapışmış birbirine. Evet, gerçekten çok büyük bir pazar olduğu için kozmetik gerçekten çok büyük bir pazar. Zaten televizyonlarda hep görüyoruz yani kozmetik ürünlerin sürekli reklamları dönüyor. Çok büyük bir pazar ve bu dolayısıyla böyle kötü niyetli üreticilerin diyeyim veya işte dolandırıcıların diyeyim bir şekilde kendilerini içinde buldukları bir alan haline geliyor ve buradan merdiven altı üretimler, orijinal gibi gözüken sahte ürünler, hiç orijinal gibi gözükmeyen çakma ürünler üretebiliyorlar. Dolayısıyla ne aldığınıza, nereden aldığınıza özellikle bu anlamda da çok fazla dikkat etmek gerekiyor. Kozmetik sektörünün içerisinde de bir alan var ki kimya ile ilgili kozmetik kimyagerler. Bu kozmetik kimyagerler ne yapıyorlar? Bu ürünleri geliştiriyorlar, yeni ürünler geliştiriyorlar. Özellikle mesela buradan genç kızlara sesleniyorum. Kimyaya meraklı genç kızlarımıza eğer böyle bir merakınız varsa kozmetik kimyager. Bakın hem makyaj hem iş. Süper değil mi ya? Tabii erkekler de değerlendirebilir yani.
Aynen, makyaj seviyorlarsa. Aynen, yani keyifli bir meslek, eğlencelidir diye düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Güzelleştirmek adına belki daha sağlıklı ürünlerin üretilmesini sağlayabilirsiniz. Bu kadar kozmetik sektöründe kullanılan zararlı, hatta oldukça böyle yani dudak yapıştırmaya kadar giden kötü kimyasal kullanımlarından bahsettik. Bunların daha yararlılarını, hatta faydalılarını üretmeye çalışan bir firma BASF. Ve Cetiol Ultimate denen bir ürünle bunu da başarmış durumdalar. Bu ürün çok hafif ve uçucu bir yağlandırıcı. Müthiş bir performans gösteriyor. %100 doğal, yenilenebilir, biyolojik olarak parçalanabilir, kolay emiliyor ve pürüzsüz bir cilt hissi sağlıyor. Evet, bir diğer kozmetik ürünümüz eyeliner. It means eyeliner. Yani göz ve çizgi, göze çizgi çekmeyi sağlayan bir kozmetik ürün. Çoğu eyeliner'da kolay sürülmesini sağlayan steril heptonat ve balmumu bulunuyor. Bunların dışında pigmentler, siyah demir oksit ve az miktarda da olsa titanyum dioksit ekleniyor. Bir diğer kozmetik ürünümüz rimel. Şu an rimel burada yok ama bu yine maskara da diyoruz biz buna, böyle kirpikleri yukarı kaldırmak için kullanılan bir kozmetik ürün. İlk defa 19. yüzyılda Eugene Rimmel tarafından bulunmuş. Muhtemelen adı da buradan geliyor. Eugene Rimmel. Kendisi birçok kozmetik ürünü de bulan bir kişi, aynı zamanda bir parfüm üreticisi. Kozmetik sektörüne büyük katkılar sağlamış. Etimolojiye de girdik madem. Kozmetik Türkçe'ye Fransızcadan geçmiş. Oraya da nereden geçmiş? Yunanca'dan geçmiş. Kozmos'dan geliyor. Yani düzenden, çeki düzen vermekten geliyor. Bir de kaos var biliyorsunuz. Kozmos, kaos, kaos, kozmos. Bazen öyle olur, bazen böyle olur.
Yani burada kozmos ne olmuş? Kozmetik olmuş. Oradan da Türkçe'ye yine kozmetik olarak geçmiş. Bir diğer ürünümüz ise fondöten kapatıcı. Bu elimde görmüş olduğunuz sıvı bir fondöten. Kendisine makyaj altı kremi de deniyor arkadaşlar. Böyle makyaj yapmadan önce bir miktar bundan sürüyorlar. Mesela göz altları için göz kapatıcısı olarak kullanılabiliyor. Bunun böyle şu an elimde sıvı olanı var, jel olanı var, pudra gibi olanı var, işte kalıp halinde olanı var. Biz bugün sıvı olanı kullandık. Kullanmadık daha doğrusu, gösteriyoruz. Böyle bir ürün kendisi, makyaj altı kremi demiştim. Krem fondötenler genelde magnezyum silikat ve kaolin yani granit kayaçlardan elde edilen bir kil türü içerir. Onların dışında mineral yağ, renklendirmek için demir oksit, ciltteki lekeleri kapatmak için de genelde titanyum dioksit kullanılır. Fondöten sürmedeki amaç kusursuz makyajı cildin tonuna en yakın olanı kullanarak cildi pürüzsüz, lekesiz göstermek ve dış etkenlerden korumaktır. Pudra. Pudra ise bu görmüş olduğunuz böyle pudra deniyor buna. Fondötenin üzerine sürülüyor. Makyajı sabitlemek için kullanılıyor ve ten rengini ayarlamak için sürülüyor. Koyu bir ten renginiz varsa ne bileyim daha koyu bir pudra kullanabilirsiniz veya açmak istiyorsanız açık bir pudra kullanırsınız ve fondötenin üzerine sürerek bunu bir şekilde sabit kalmasını sağlayabilirsiniz. Pudranın temel maddesi talktır. Alüminyum silikat da emici ve kapatma etkisinden dolayı pudralarda kullanılabilir. Yumuşatmak için magnezyum stearat, kadifemsi görünüm için de içerisine toz ham demir eklenir. Evet, kozmetik ürünlerin bazılarını öğrenmiş olduk. O zaman sorumu soruyorum. Soru. Rujun içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunur? A. Balmumu, B. Sodyum silikat. İşte böyle türlü kimyasallar birleştirilerek kozmetik ürünler elde ediliyor. Daha bizim sayamadığımız zilyon tane kozmetik ürün var. Siz tabii bir de bunların son kullanma tarihlerine dikkat edin. Onlar da çok önemli. Açıldıktan sonra genelde 6-12 ay içerisinde tüketilmesi gerekiyor bu ürünlerin. Cildinize yine zarar verebilir. Haftaya yepyeni bir konuda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın. Kleopatra'nın yüzü hep böyle resmedilir yani, böyle hep bir makyaj, düğüne gider gibi devamlı. Değil mi?
Acaba hep böyle mi geziyordu yoksa fotoğraf çekilirken mi?
Fotoğraf çekilirken. Tabii selfie'lerde özellikle kötü çıkmamak için o dönemde antik Mısır'da. Filtre yok şimdiki gibi Erhan. Ne, Instagram filtresi yok o dönemlerde.